Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle arkadaşlar başlangıcı duyuldu mu bilmiyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle Car Simulator 2 oynuyoruz. Otobüs oyunu. Bu Simulator 2'ye bugün çekmeyeceğim. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapıyoruz? Bugün kendi arabamızı mafya değil, sivil polis değil, çakarlı maganda değil, çakarlı mafya olacağız arkadaşlar. Arabalarımıza çakar taktıracağız. Bize en önemli şu, bizim buna taktırmamız lazım. Ama Honda Civic'e taktırabiliyorsak ona da bir taktırmamız gerek. Param şu an 982.217. Arkadaşlar kaç tane artık taktırabilirsek taktıracağız arabalara. Bir dahakine daha farklı çakarlarda taktırabiliriz taktıramadığımızı. Ön ve arkaya taktırmamız gerekiyor. Güzel de arabaları var ha. Hemen bakalım. Nerede? Gidiyorum. Tamam. Gördüm. Şuradan bir drift gelir mi? Trafik içinde çarpmasaydık çok güzel olurdu. Vallahi gene de güzeldi ha. Oradan çarpmayıp dönsek çok güzel olurdu. Bakayım. Range Rover var mı burada? Alabiliyoruz mu? Bir güzel araba alalım artık ya. Yeter. Hep bu üç arabayla mı dolaşacağız? Bak bu. Gözü kara göre. Şunu alamıyoruz. Sumara neymiş? Uy, arabanın içi güzel. Uy, hem de çok güzel arkadaşlar. Bu araba fena mafya arabası olur. Gözü kara görevi. Ben hiçbir yerde gördüm mü o görevi ya? Hatırlamıyorum. Kenar mahallelerde, kenar mahalle.
Ama biz bunu alabiliyorduk galiba. 248.800 liraymış. Bizim 900 liralarda paramız var. Yakında alalım isterseniz otomatik araba. Valla güzel mafya da olur bundan ha. Jeep ya. Jeep arabası güzel olur. Böyle offroad yolu bu Jeep arkadaşlar. Bakın tüm arabalardan büyük mesela. Şundan. Bunun boyu şura. Şu an oraya dokunarak gitmeye çalışacağım. Şu an dokunarak gitmeye çalışıyorum. Dur. Ben hareket etmiyorum. Böyle durdum. Bak. Böyle gideceğim. Gitmeye çalışacağım. Geldim. Arkadaşlar bu araba tam olarak şunun kapısı var ya şura. Orada ve bu araba şurada. En üstte. Bu araba tam kapının şurasında. Bu araba şu kapının neresi? Tam şu sonunda bitiyor burasında. Şu sivri var orada bitiyor. Bizim şu araba var ya, bu araba. Ben buna baktım ama ikisi de aynı arkadaşlar. Bakayım. Bunları offroad yol sanarsınız. Offroad aracı ama çıkmaz. Ya hay. Biz bu gözü kara görevini bir yapalım. Çünkü bu arabanın içi çok fena güzel. Ama pahalıdır da para biriktirerek onu alırız. Ama o görevi bizim açmamız gerekiyor. Ben hemen bir gideyim bakalım nasıl olacak. Çok da uzun tuttuk. Bir basalım. Ben hep buradan dönüyordum ya. Meğer ikinci yol. Buraya ben ayağımı bile basmıyorum. <laughs> Anca buradaki kuyumcu görevini bazen oradan o yoldan olduğunu unutuyorum. O yüzden. Lan geçmişiz ya orayı. Neyse şuradan girelim bari. Hadi bakalım. Garajımız ileride. İyi de durdu araba. Güzeldi. Sivri'de motor da taktıralım ha. Kötüydü. Plaka da taktırırız yakında. Şu bunları gerek yok. Buna da gerek yok. Biz şimdi şu çakarı alamıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tıkladım. Ve çıkar. Bu.
Çıkalım o zaman. Şu araba. Bunlar. Aa, bunlar böyle koyuluyormuş. Buradaki daha küçükmüş bunlar. Bunda çakar çok belli oluyor. Civic'te o kadar değil. Bura böyle. Buradaki incesi kötü duruyor ya. Bu daha şu değil de şunu taktırabiliriz. Bunu yaptım. Arkaya da taktıralım. Ve taktırdım, çıkıyorum. 682 lira arada para. Çakar açabiliyor muyduk? Dur dur. Çık. Aa, siren gelmiş. Siren değil ama çakar yanıyor. Zaten benim de tam istediğim buydu arkadaşlar. Siren yapmasın kardeş. Biz böyle çakarlı dolaşalım. Değil mi? Biz çakar mafya. Şurada oyunda hiç olmadığı sürece kontrol çıkmış polisler beni bir yakalasın. Onu istiyorum. Onu yapın. Onu yapın. Abi ben direksiyonu buraya döndürdüm ama araba buraya gitti. Allah Allah. Biz Civic'e taktırabilir miyiz ki? Civic'e de bir taktırırız ya. Paramız yeterse tabii. Şimdi kaç süre olmuş? 7.54. Tamam, Civic'e de taktıralım şimdi de. Taktırmadığımızda görev videosu çekeriz. Bol bol güzel görevler yaparız. Para biriktiririz. Sonra kalırsa da onları da taktırırız. Civic'e biz ön tarafa taktıralım. Önde duran bir tane çakar var. Önde çok fena duruyor. Bizim bu arabayı da yakında taktırmamız gerek. Ama ilk önce siyah boyatalım bence. Siyah boyattıktan sonra ona da taktırırız. Böyle bırakacağım çakarlı. Uf yavrum be. Şuna bak kardeş. Uf uf uf. Şurada güzel durdu ama biraz değişik gibi. Bakalım. Civic zaten bir oyunda ya dur bari video çekeceğim, azıcık para biriktirip dedim. Biriktirdim parayı. Tamam mı? Şimdi oyuna taktırdım, para burada gitti de. Hangi görev yaptım? Civic'te yaptık 2-3 görev.
Polis görevi falan da yaptım. Çok benzin gitmesin diye hep. İşte ondan sonra bak ne oldu. Şu görevi geri yükledim en son. Bunu ben Mercedes Jeep'le anca bir yerde geçmiştim. Neredeydi? Şuradaki yerde geçmiştim. Şu görevi Mercedes'le geçmiştim. Motor falan taktırmıştım da arkadaşlar. Öyle ama video çekmiyordum. Çekmemiştim işte. Ya bir çekeyim sonra video çekeyim dedim. Sonra olmadı işte. Anca motoru güçlendirerek yaptık yani. Valla Mercedes'le buradan gidince de ha, buraya alıştım. Kıtır kıtır kıtır. Bakın bunun fren ne kadar. Mercedes düzgünce durmuştu. Bu fena durdu. Bu fena düzgün durdu. Evet, gene takılmıyor bu. Ne yapalım? Burada bir tanesi çok güzel duruyordu. Buradaki kareler kötü duruyor ya. Onlar mafyaya göre değil. Şu değil. Bunu mu alsak? Şu küçüğünü de mi alsak? Kararsız kaldım ama bunu al diyor isim. Bunu zaten gördük de. Şunu alalım. Taktırabiliyoruz. Taktırdık. Çıkıyorum. Şimdi orada biraz kötü mü durardı? Aa bak arkası güzel de. Ön... Güzel güzel valla. Ben şuradaki beyaz yere sattım. Siyah yer güzel durdu. Uy, vallahi çok güzel durdu. Ben değil. Arkası da güzel durdu. Önü de güzel durdu. İşte bak. Şu noktası ve biraz kötü durdu da hepsi. En güzel duran bence buydu. Ama yakında belki uzun da taktırırız, bir bakarız o nasıl diye. Gidelim. Hemen. Polis abi. Mafya polis. Amerika. Taksi. Ya taksi görevi nasıl Allah. Lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Bah bah bah. Hareketlere bak. Gel bakayım sen. Gel.
Vallahi çok güzel durdu. Ya bari orada çarpma lan. Clio. Arkadaşlar Clio'da alsak mı böyle? Uf, şey alalım. Golf. Onu böyle bir bekçi rengine dönüştürelim. Bekçi gibi yapalım. Dur. Arkadaşlar biz nasıl polis görevi yapabiliriz? Arkadaşlar online'da belki birlikte böyle kaza videoları gelebilir oyunun online'ında. Ama bilmiyorum nasıl olur. Güzel mi izlenir mi bilmiyorum. Böyle arabada da böyle durdu. Güzel ya. Dur çakarları kapatalım. Biz bunu ters park etmiştik. Araba düzeltmiş. Bakayım nasıl duruyor. Dur lan. Dur dur. Dur. Dışarı çıkacağım. Dışarı çıkacağım. Hadi şu polis. Polisin önünde duracağım. Çarpmaması lazım. Ya geri gaza bastık. Dur. Önünde duracağım. Şöyle. Dur. Şöyle durayım bakayım. Dur. Kırmızı ışık ya. Kırmızı ışık. Çabuk gel. Ya ya. Burada bekliyormuş gibi. Güya. Abi polise biri çarptı. Dıt dıt. Mafya koruma destek. Gel lan buraya. Seni geberteceğim. Taksi. Sana diyorum. Çık lan. Çık lan. Çık oğlum. Abi hiçbir şey demiyor ha. Çakar var ya. Vay, ne kadar gaza bastı. Onlar da gel demiyor ama şurada bir drift olur ya. Üf. Güzel de durdu ha burada. Çakırı kapatalım. Dıt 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 dıt. Karakola böyle arasına gidelim mi arkadaşlar? Online'da ben bu videoda sonra bir bakayım neler var nasıl. Ona göre bir bakacağım karakol var mı oyunda? Varsa güzel olur. Yok mu yoksa? Varsa bir şey yapacağım arkadaşlar. Çekeceğiz. Ama karakol yoksa kaza falan gelir herhalde. Bilmiyorum.
Ya da böyle oyunda büyük minibüse benzer arabalar alırız. Ambulans gibi kullanırız onu da arkadaşlar. Öyle yaparız. Videomuz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.